Canlarım selam. Sıfırında sıfırı matematik kampının geldik on yedinci gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin değerli kardeşim. Umarım artık birazcık daha matematikte ufkumuz açılmıştır. Biliyorum buraya gelene kadar bazı dönemlerde iç sesin ve kendini şöyle boşluklara attığın anlar oldu. Hocam yine yapamıyorum, çabalıyorum bir türlü olmuyor dediğin anlar oldu ama emin ol ki, emin ol ki kader gayrete aşıktır güzel kardeşim. Bu kulağına küpe olsun. Yani birden fazla çaba, birden fazla gayret, pes etmeden, yılmadan, bu dirsekleri masada çürüterek bu matematiğin temellerini senle beraber Allah'ın izniyle atacağız ki bundan sonraki kamplarda bu temel bize çok ama çok lazım olacak. E hocam ben burayı es geçersem ne olur? Emin ol ilerleyen kamplarda öyle yerlerde takılı kalırsın ki sebebini sen de bulamazsın. O yüzden tane tane ilerlediğimiz, inciğine cincine kadar bütün özellikleri gösterdiğimiz bu kampta lütfen ama lütfen adım adım ilerlemeyi ve gereken konularla ilgili soruları çözmeyi ihmal etme güzel kardeşim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik on yedinci güne hemen şöyle bir özellikle giriyoruz. A X artı B Y eşittir C, M X artı N Y eşittir D şeklindeki bu ikililere biz ne diyoruz hocam? Denklem sistemleri. Denklem sistemleri diyoruz. Peki hocam altta tanımı da yazalım. Şeklinde verilen sisteme ne diyeceğiz? Birinci dereceden, birinci dereceden iki bilinmeyenli, iki bilinmeyenli denklemler, denklemler denir diyeceğiz. Peki denklem sistemlerinin çözümü için üç metot var demişiz. Nedir bunlar? Özellikle yok etme ve yerine koyma metodunu çok kullanacağız. Karşılaştırma metodunu çok fazla kullanmayacağız açıkçası ama özellikle yok etmeyi ve yerine koymayı kullanacağız. Ben sana sorularda hangisini kullandığını detaylı söyleyeceğim. Hemen bir örnekle gidelim. Gel bakalım. Hemen bir örnekle gidelim. X eksi y eşittir sekiz, x artı y eşittir on denkleminde çözüm kümesini bul. Güzel kardeşim bunları taraf tarafa toplarsak eğer eksi y ile artı y birbirini ne yapacak? Götürecek. İşte sen ne yaptın burada? Yok etme metodu yaptın. Yani x ile x'i topladın. iki x eşittir on sekizden. Her tarafı ikiye bölersek x'i kaç bulduk? dokuz. İster bunu ikinci denklemde ister birinci denklemde yerine koy, aynı sonuç çıkar. Ben alttakinde koydum. dokuz artı y eşittir ondan. Y'yi de buradan ne bulacağız güzel kardeşim? bir bulacağız. Haydi devam, geldik yeni bir örneğe.
Denklem sisteminin tıt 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 çözüm kümesini bul. Yine öğretmenim ben şuradan bunu taraf tarafa değil de bir öğrencimiz vardı kulakları çalsın. Kıran kırana toplarsam kıran kırana mücadelede. Hop bunlar gitti. Yine ne yaptık? Yok etme Y E yazalım. Y E metodu yaptık. Y E M. Tamam, topla iki x x daha üç x eşit. on beş dokuz daha ne edecek? yirmi dört. Her tarafı üçe böldün. X ne etti güzel kardeşim? sekiz. Ben bu x'i gelip şu alttakini de yerine koyarsam sekiz artı y eşittir dokuzdan y kardeşimizde kaç bulacağız? bir bulacağız. Haydi devam. Hocam orada örnek kalmadı. Yukarıya gidelim. Gel. Kop gel benimle beraber. Eyvah dedi hocam. Hocam öğrencim eyvah tansiyon düştü. Yahu bunlar niye sıfır eşitlenmiş diye sorduğun an hemen şunu yap. Bunu ve bunu bu tarafa atarsam dört x artı y eşittir sekiz. Alt taraf x eksi iki y eksi on bir buraya on bir diye gitti. Şimdi bak taraf tarafa topladığın an şu anda gidenler yok hocam. Neden? E dört x ile x'i topladım beş x. Artı y eksi iki y eksi y. Giden yoksa o zaman bir genişletme yapalım. Üsttekini ben iki ile genişletsem ne olur? sekiz x artı iki y eşittir iki kere sekizden on altı. Alt tarafa hiçbir şey yapmadık. X eksi iki y eşittir on bir. Hop. Şimdi kıran kırana topla bakalım ne olacak? iki y'ler cennete. X sekiz daha dokuz x eşit. on bir on altı daha yirmi yedi. Her tarafı dokuza böldük. X'i ne bulduk güzel kardeşim? üç. Geldim. Bu x'i şurada yerine koydum. dört çarpı üç artı y eşittir sekiz. on iki artı y eşittir sekizden on ikiyi diğer tarafa at. Eksi on iki artı sekizden y kardeşimizde ne gelecek? Eksi dört gelecek. Yani x'i üç bulduk. Y'yi eksi dört bulduk. Haydi bakalım. Hocam ne oldu? Tövbe bismillah hocam ne oluyor? Combo menü mü yaptınız? Üçlü beşli gelmiş. Gel kanka sakin ol. A artı C artı iki B iki D istiyor benden. Şimdi bir kere ben verilenlere değil de istenilene bir yoğunlaşayım. Şu ikiyi dağıtsam. A artı C iki B artı iki D. Onu da şöyle yazayım. A artı C B artı B artı D artı D. Şimdi kaçırma bak. Şu D ile şu C'yi kavuştursam, şu A ile de şu B'yi yan yana yazsam ne olur? Yazalım hocam. A artı B artı C artı D artı B artı D. Kaçırmanı istemiyorum, takipte kal. A artı B bizde mevcut mu? Mevcut. Yaz yerine. Burayı ne yazdın hocam? sekizi koyduk. Güzel. Devam. C artı D. C artı D bizde mevcut mu? Mevcut. Yazdım yerine. Ne yazdım? Eksi on yazdım. E teacher.
B artı D yok. İşte işin kötü tarafı burada. Peki ben B artı D'yi nasıl bulacağım? Kaçırmanı istemiyorum. Pür dikkat dinliyorsun. Bak şunları bir daha yaz şuraya. B eksi C on iki idi. C artı D de eksi ondu. Ben bunları taraf tarafa toplarsam C'ler hop cennete gitti. B artı D eksi on artı on ikiden iki geldi. Aha da bunu da bulmuş olduk. E burayı toplarsak artı on eksi ondan cevabımız nur topu gibi ne gelecek? sıfır gelecek. Hocam vallahi güzel çıktı be. Haydi gel. Hocam dur ya, da tam yeni ısınıyorum. Ne oluyor böyle kesir mesir? Korkma, çok kolay. Denklemin yine çözüm kümesini bulacağız. Şuradan kıran kırana toplarsan ne oluyor bak. Artı bir y eksi bir y puf gitti. üç bölü x üç bölü x artı bir bölü x eşittir. Eksi bir artı iki daha bir. Biz rasyonel sayıları boşa mı anlattık? Paydaları aynı, topla bakalım. dört bölü x eşittir bir. İçler dışlar dört eşittir x. X'i buldum. Bu x'i gel şurada yerine koyacağım. İlk denklemde. Onu da şurada y'yi bulalım. üç bölü dört artı bir bölü y eşittir eksi bir. Öğretmenim bunu karşıya at. bir bölü y eşittir eksi bir eksi üç bölü dört. Hızlı payda eşitle bir bölü y eksi yedi bölü dörtten içler dışlar yap. Eksi yedi y eşittir dörtten y kardeşimizde ne gelecek? Eksi dört bölü yedi gelecek. Ahan da y burada. Ahan da x'imiz burada. Haydi bakalım devam, geçtik yeni sayfaya. Ne diyor? Yine combo menü gelmiş hocam. A kaçtır diyor. Şöyle yukarıdan aşağı doğru bakıyorum. Ben bunları kıran kırana toplasam. Yok etme metodu yapsam yani. Gel bakalım yapalım ne olacak. Topladığım zaman B'ler çuçuf. C'ler çuçuf. A, A da iki A. E sen de A'yı arıyordun. Süper. Devam. sekizden üç çık. beş. beş ekle on. Her tarafı ikiye bölersek A kardeşimizi tereyağından kıl çeker gibi tak beş bulduk. Haydi bakalım. Hocam ne oluyor? Hocam ayda. Hocam M N geldi hocam. E M N gelsin. Ne demiş? Denklem sisteminde M bir N iki için demiş. Sağlandığına göre x artı y ne? E hocam diyor ki sana kısaca M yerine bir, N yerine bir iki yaz diyor. E yazayım mübarek, ne olacak? bir kere x x artı iki kere y iki y eşittir on üç. Alt taraf bir kere x x iki kere y eksi iki y eşittir eksi yedi. Hemen olayı gördü, arkadan bağırıyor. Hocam kıran kırana yap, topla. Tak tak.
iki x eşit on üçte eksi yedi toplarsak zıt işaret çık altı. X buradan ne geldi cancağızım? üç. Hop yerine koy. üç artı iki y eşittir on üçten. üçü bu tarafa salla. iki y eşittir ondan. Y ne geldi? beş. Benden x artı y'yi istemiş. üç artı beşten. Cevabımız ne gelecek cancağızım? sekiz gelecek. Haydi devam, durmak yok. Bu ne? Allah Allah Allah. A eksi B var. B eksi C var. Hmm. Şimdi onları bir alt alta yaz. Gel bakayım şuraya. A eksi B olmuş. Tamam. B eksi C de olmuş. Tamam. Bir de A artı B artı C de yirmi yediymiş. Bak şimdi. Burayı bir kıran kırana toplasak. E hocam B'ler cennet. C'ler cennet. A var, B var. Hmm, iki A artı B geldi. İşime yarıyor mu? Hmm, yaramadı. Üzdü. Üzdü. Zaten bak şu istenileni ben biliyorum. A eksi B on. Ben aslında şurada neyi arıyorum hocam? Benim şartım C'yi bulmak. Hmm. C'yi nasıl bulabilirim? Düşünüyorum, o halde varım. Şuradaki taktik yemedi. Şurada bir bütün diyelim. Şu üstün çizdiklerimizi bir silelim. Eyvah, aralara da gitti. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. A eksi, ha şöyleydi, tamam. Şimdi düşünüyorum, o halde varım mı diyeceğim. Şöyle yapsam oluyor mu? E bunların ikisi de ona eşitse hiç kıran kıranayla falan uğraşmadan şunu kısmi alalım, yoksa komple silecek. Şu iki arkadaşı birbirine eşitleyebilirim ben. A eksi B, B eksi C'den C'yi buraya, B'yi buraya at. A artı C ne çıktı hocam? iki B. E ben şu denklemde A artı C gördüğüm yere iki B yazsam yaz. Yani şöyle diyorum. A artı C artı B yirmi yedi. E şuraya ben iki B yazdım. üç B yirmi yediden B'de ne geldi hocam? Nurto gibi. Nurto top. <laughs> Allah hocam konuşamadık yine. dokuz. E B yerine dokuzu koysam şurada. C'yi bulur muyum? Bulurum. Bunu bu tarafa. C'yi buraya at. Aha da C'de eksi bir geldi. E ben zaten sorunun başında C'yi arıyordum sabahtan beri. on eksi birden cevabımız ne gelecek kankim? dokuz gelecek. Vallahi hocam tertemiz gitti o da. Eyvah, geldik yeni bir örneğe. Ho, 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 hocam ne oluyor? Şimdi istenilenden gidelim. Verilenden bir şey yapamıyorsun abi. Şimdi orada payda mayda eşitleme sakın. İstenileni şöyle ayırabilir miyim ben? beş y bölü y artı dört bölü y artı üç x bölü x eksi altı bölü x diye ayırdım. Eee teacher çift.
Çift gitti. Ne kaldı? beş artı üçü yanına yazalım. Artı dört bölü y eksi altı bölü ne kaldı? X kaldı. Şimdi dikkat et bak. Şurası senin için sıkıntı. Şurayı bulman lazım. Bir buraya bak. Bir de şu pembişle boyadığım yere bak bak. üç bölü x var. iki bölü y var. altı bölü x var. dört bölü y var. Ring ring ring. Ne oldu teacher? E kanka üç altı iki katı. dört iki iki katı ama eksi iki katı gibi sanki. O zaman burayı bir şöyle eksi iki parantezini alsam üç bölü x eksi iki bölü y oldu mu? Oldu. Vallahi zrank diye onu da buraya patlat. Şurası da üç artı beşten sekizdi. sekiz eksi iki kere ondan yirmiden cevabımız ne gelecek öğretmenim? Eksi on iki gelecek. Müko soruydu. Müko. Müko soruydu. Evet, geldik on yedinci günün son sorusuna. Ne demiş? A artı B artı C toplamı kaç? Şimdi öğrenci burada şöyle Japon balığı gibi bakacak. Bakma güzel kardeşim. Bir şeyler denemeye çalış. Bir varyasyon dene mesela. Ben bunların hepsini taraf tarafa toplasam bir şey geliyor mu? Bir dene bak. Ne olur burası beş A. dört B B daha beş B. C dört C daha beş C. E yirmi dört on altı daha kırk. Al beş parantezine A artı B artı C eşittir kırk. Her tarafı beşe böl. A artı B artı C ne geldi gördüğün gibi? sekiz geldi. Böylelikle sıfırında sıfırı matematik kampının on yedinci gün birinci denklemler iki bölümünün sonuna geldik. Hocam niye duraksadın? Ödevlerini yapmıyor musun gibi hissediyorum. Vallahi kafa göz dalarım. Her şey ama her şey senin matematiği temelini iyi yapabilmen için. Lütfen ama lütfen. Günü gününe takip edip gerekli kendi kaynaklarından soruları tara ve yeni güne öyle gelmeni istiyorum. Ben bomba gibi seni bekleyeceğim. Sen de karşıma zımba gibi çık. O zamana kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.